Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Az önce açılışıyla bir video çekmiştim arkadaşlar. Yanlışlıkla şuna girdikten sonra çıkış tuşu var ya. Basarken yanlışlıkla durdum, o yüzden yeniden başladık. Şimdi Eren Nuno'sunu alsın gelsin. Nuno. Nuno abiyi getir Nuno abi.
Arkadaşlar Nuno'mu gördünüz. Seviyor musunuz? Geliyorum. Öyleyse geliyorum. Geldim.
Arkadaşlar biraz da görevlere bakalım.
Ya senin kostümün yok ya Daryl'in. Bak bende Daryl'in kostümü var.
Bende de var oğlum ya.
Hani nasıl hani? Allah Allah.
Ahoy, mateys!
Neyse. Ben Nuno'mla biraz hava atayım size. Nuno'mun kostümü yok da hava atacağım. Seçiyorum. Hava bak atayım arkadaşlar. Ya ya.
Hadi maça gel maça.
Yo ho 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 ho! Let's go have a look-see.
Arkadaşlar Brawl Stars videoları
Hayır.
daha fazla beğeni alıyorlarmış. Buradan çıkıyorum. Yoksa bende bir sürü oyun var arkadaşlar. Kaleye geçeyim. Gol yeriz belki, kaleciyim. Önde ben artık kaleci olurum arkadaşlar. Normal futbolcuyum ama Brawl Stars'ta kalecilik mi yapacağım?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar hemen özel gücüm geldiği gibi basacağım gideceğim. Arkadaşlar şu Jesse'yi hedefledim gözüme. Hemen hemen şunu öldürtelim.
Ama hemen ver onu, ver onu, ver onu.
Alalım topumuzu. Arkadaşlarla konuşuyorum. Bir sussan iyi olur.
Ver, ver. Ver arkadaşlar, ver.
Arkadaşlar 1-0 Ronaldinho. Gavicho. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Aa, atamadım arkadaşlar ya. Abi şu şey nişancı Jesse'nin şeyi var ya. O çok kötü arkadaşlar. O yüzden şu El Primo ile onun şeyini öldürmeyi planlıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Abi iki tane koymuşlar ya.
Ben yine özel gücümü kullanacağım.
Kır kır kır. Arkadaşlar yine kıramadık ya. Ben ikimize küsüm.
Evet lan.
Eren at. Arkadaşlar atıyordum ya. Çıksam alırım ben topu. Biz kaleciyiz ya. Kardeşler. At bana pası. At bana pası.
Güzel.
Ben alırım. Arkadaşlar çok iyiyim. Arkadaşlar hedefimiz kulüpleri aç. Öyle daha iyi oynanıyor. Bir de arkadaşlar hemen hemen. Oyuncu inşallah oyuncu. Oyuncu oyuncu oyuncu. Ya ama yeter. %20 gol arkadaşlar.
Kanka ben El Primo ile girdim.
Neden?
Kanka şey güzel hasar veriyor da canı çok az, hemen ölüyor.
Abi senin telefondan ben oynayayım. Bunları seviyorum ben. Çok güzel oynuyor.
Kanka ben onu seviyorum.
Gavi adamın adı Gavi ya. Arkadaşlar bu futbol bilenler Gavi'yi bilir.
Gir ya git ya git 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 git.
Gavi. Eren at pası.
Git lan git git git.
Eren at pası. Pas at pas. Pas. Ha, şimdi bok yedik. İnşallah gol yeriz. Amin.
Kim yedi?
Ben. Al al. Pas atmanın suçu bu.
Bilerek yedim. Bilerek yedim ya lan.
Ne alaka lan? Pas atmamanın suçu.
Oğlum çok boşuna devre öldürmeye çalışıyorum.
Ama ben bunu neremle tutayım ama artık. Çık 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 çabuk çık.
Ama ya ya.
Çabuk çık. Abi aferin. Aferin. Eren at pası arkandayım.
Ya nasıl yersiniz onu ya?
Oğlum çıkamadım ki. Hatta
Dedim pas attım.
geri pas mı attın? Yok lan. Sen pas atmamışsın. Geri adam at.
Allah Allah.
Sen neden geri pas atıyorsun ki?
Oğlum sen istedin ya pas diye. Aa, arkandayım diye.
E neden adam atıyor ya?
Adama attım.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekilmez ya. Çok strese sokuyor adamı.
Gözükmedi oğlum.
Brawl Stars bu havada oynanmaz aga. Sal bana. Eroş.
Aa!
Öldür lan kız şunu.
Adamı
Arkadaşlar elhamdülillah, elhamdülillah ve selavat ve tayyibat. Esselamu aleyna eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna. Bütün her boku tuttum, yeter ama artık ya.
Ya tut ya.
Oğlum her şeyi tuttum. Bir saniye daha önce yiyebilir. Zaman kaybedebilirdik. Hadi hadi ben de.
Attım onu.
At bana pası.
Ben niye sana attım?
At bana pası. Ya, ha.
Lan lan lan.
Aa, koyduk.
Ben attım arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen çıkalım.
100% certified pirate.
Kanka şeyimi güçlendireyim mi?
Neyini?
Burada.
Neyini?
Nani? Bak şöyle.
Güçlendir.